Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir oyuna başlıyoruz. Bu oyunun ismi ise Stumble Guys. Ben bayağı bir böyle oynamıştım eskiden ama şu anda oynamadım. Bayağıdır da oynamıyorum Stumble Guys'ı ve bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun serisine ve bu oyun serisinin ismi ise Stumble Guys'a başlıyoruz arkadaşlar. Stumble Guys siz daha önceden oynadınız mı? Eğer Stumble Guys yüklemek istiyorsanız Play Market'ten Stumble Guys yazarak yükleyebilirsiniz. Bize hangi karakter çıktı? Destans bir karakter çıktı bize arkadaşlar. Bir şey olmaz. Biz bunları alacağız. Öncelikle bir oyuna girelim. Ben bu <laughs> karakteri aldım. Bir şekilde zordu, gerçekten almak zordu. Şanslıydım. Şansımı kullandım arkadaşlar ve bu karakteri aldım. Bu karakter benim elimde olan karakter bildiğim kadarıyla değerli bir karakter. Hadi bilmediğim bir harita çıksın. Mr. Beast haritası çıksın mı? Hadi Mr. Beast lütfen. Mr. Beast haritası. Mr. Beast haritası hadi yüklen. Hadi. Ah, bu haritayı arada oynuyordum. Neyse, bu harita çıktı. Eğer bu haritayı bilmiyorsanız güzel oldu. Bir saniye, şuradan şöyle atlayıp abi, oh, çok zor. Ay, çok zor. Çok kaydırıyor. Kaydır. Ama çok zor değil de benim karakterim neden kayıyor? Bekle, baloncuk. Arkadaşlar, parkur yapıyor diyoruz. Şu anda kimse birinci olamadı ama ben böyle gidersem birinciyi bırak olamam ben. Ama orada da ölmezsin. Orada da ölmezsin değil mi? Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, bu oyun parkur oyunudur. Brawl Stars'a biraz benziyor. Bunun farkındayım. Bu iki oyun birleşiminde bir tane parkur oyunu var. Ben neden zıplayamıyorum? Konsol bozuk arkadaşlar. Elendik. Konsol bozuk. Benim suçum değil. Oyunun konsolu bozuk. <laughs> Oyunun konsolu bozuk arkadaşlar. Aslında benim suçum olmaz gerçekten. Çok iyi oynarım. Ejderha benzer. Bu karakter ne? Gördünüz mü?
Nasıl bir şey? Nasıl yapacağız? Benim oyunun sesi hali yine kısık. Ben tekrardan başlayalım oyuna. Şimdi yüklenelim. Evet arkadaşlar, Stumble Guys da benim çok karakterim yok. Çok gelişmiş bir hesabım da yok. Ya da geliştirmiş mi bilmiyorum. Şu böyle şu kaydıra şu ve bakın şu hani asitli simit gibi. Ha evet, bu. Bunda iyiyim ben. <laughs> O sırada sonuncu olmuşumdur ve eğlenmişimdir. Arkadaşlar bunda çoğu zaman kazanıyordum. Bakalım size de kazanabileceğim mi? Asitli bir şey bu. Şuradan zıplayıp hızlandırabiliriz. No. No God. Şuradan zıplayıp şuradan da zıplayıp ama arkadaşlar olmuyor. <laughs> Olmuyor. Hiç olmadı böyle. Hiç beğenmedim. Bakın burada kontroller zor olduğu için böyle çok zıpladığı için falan karakter. Bak mesela o kadar öne geçecektim ki az önce. O kadar öne geçecektim ki. Zıplayıp zıplayıp herkesin önüne geçmem lazım. Öyle bir olay var orada. Geçtik. Bütün herkesi yerinde. Sonra elenmemeye özen göstereyim. Herkes beni geçti galiba. Aynen. Özen gösteriyor. Aynen. Tabii ki de <laughs> elendik. Ya ben neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Ben neden girdim her turnuvada? Yenildim ki. Neden böyle oldu? Çok uzun bir video olmayacak. Kısa bir video olacak bu çünkü. Çok uzun bir video olmayacak. Yani böyle özel bir şey yok. Bilet aldık. Bu ne? Yetenek jetonları alalım bir de. Yetenek jetonu alalım. Evet. Tekrardan yeni bir oyun. Nedense bugün çok iyi oynuyorum. Elim uzun zamandır Stumble Guys oynamadığım için elim alışmamış olabilir. Ben biraz alıştırıyorum şu anda. Hangisi çıkacak?
Hangisi çıkacak? Hangi bu harita? Bu harita. Bu haritayı hiç oynayamıyordum ama sonra en son yavaş yavaş öğrenmeye başlamıştım. Ve artık bu haritayı öğrenmiş olduğumu hissedeyim. Arkadaşlar, siz Stumble Guys oynuyor musunuz? Stumble Guys oynuyorsanız ne kadar oynuyorsunuz bakalım. Bir saniye. Hayır, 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 hayır. Ya gidip de o deliğe gelmezsin ama de. Gidip de o deliğe gitmezsin. Şuradan geçip şöyle şuradan. No. Bunda yeteri kadar koşmazsınız. Olmuyor ve maalesef ve gittikçe hızlanması. Bak bunda iyi çıktım artık. Bunda öğrenmişim ama çok iyi oynayamıyorum. Ne yaptın sen o yüzden beni? Videolarını izleyelim. Abi. Bitirdi. Bu bitirecek. Bitirdi. İşte sen yapamazsın. Bu bitirebilir. Bunu izleyelim arkadaşlar. Hadi bitir ya. O bitirebilir. Ne oluyor bunlara böyle takılıp kalıyor? Ne yapıyorsunuz? Neden bilerek? Eğlenirsiniz tabii. Arkadaşlar dostlar. Baş. Kurtan Pro ismi. Benim ismim neden böyle bilmiyorum. Ama ben koydum çok gereksiz. Bunu bilmiyorum. Hiç oynamadım galiba. Oynadım mı? Oynadım mı? Oynadım mı? Bunda galiba düşmemeniz lazım. Hep ayrına hayrına hayrına 5 kişi elense bitiyor oyun zaten. Bir kişi elendi. Ben o elenlerden olan olmak istemiyorum. Yes. 5 kişi de elendi. Aha. Anladınız. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Evet. Sonunda harita. Bu haritayı da oynadım. Ben galiba bütün haritaları oynadım Stumble Guys'ı. Bir saniye ben adını aldım.
Burası çok küçük. Ben şuradan bir inip tadıma bakmak istiyorum. Tadım. Ve çok pis da yedim makinelerden. Kaç. Abi iler. Evet, inebileyim. Şey, hile. Hilenin kralını yaptık. Hile yapıyoruz şimdi. Neden elimiz buralar neden rahat oynadım hiçbir fikrim yok. Bir de normal harita değil de başka bir haritaya girmeye deneyelim. Video çok uzun olmayacak dedik 9 dakika oldu. Bir son normal bir haritaya girelim arkadaşlar. Ondan sonra bırakalım. Okey. Bunu da aldık. Şuradaki net XP. Şuna oyna. Bunu da oynayalım, ondan sonra biz kaçalım arkadaşlar. Ben daha short videosu yüklemedim. İkinci videom gündeki. Ben de short videosu yüklemedim. Bu haritayı hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Düşün. Sadece düşmemek mi? Direkt elenen ben olmam, neyse. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Stumble Guys oyununu beğendiyseniz ben devam ettirebilirim. Stumble Guys. O zaman bir kapanış yapayım. Turnuva ödüllerini. Ha, bunlar ödülleymiş. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.